Arkadaşlar Yasin Kirişci kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir GTA 5 bölümü hikaye bölümüyle karşınızdayım. Ve bu bölümde serimizin 14. bölümü, yanılmıyorsam 14. bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi en son Trevor'la tanışmıştık ve burada kalmıştık, noktalandırmıştık önceki bölümümüzü. Şimdi şu B harfine gideceğim ama bir taksi çağırdım. Evet, bir taksi çağırdım ve şu haritadan bir işaretleyeyim. Evet, ya da bir dakika. Heh, şöyle. Lester arayalım. Oh güzel. Oo, deli para geldi lan bize. Of. Çok deli para geldi. Çok güzel. Şimdi. Evet, 977.114 dolarımız var. Yukarıda da gördüğünüz gibi sağ üst köşede. Şimdi bu B harfine bakalım neler olup neler bitecek. Şimdi göreceğiz. Nereden gidiyoruz? Al. Kimle buluşacağız lan, yine de silahımızı alalım biz. Koş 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 koş. Kim var lan orada? Oğlum silah niye indirin? Aa. Dave Norton.
Peki oraya nasıl gideceğim? Al işte. Ha biz şimdi bu aradığımız adamın yerine gireceğiz herhalde. Bizi arkadan Dave Norton sopayla vurdu. Bakalım ne olacak şimdi. Aha içeri girdik şimdi. Öyle adam yürüyor Michael, nasıl oluyorsa artık. Ne var o poşette? Giysilerimiz mi var acaba? Bu benim bir sürü silahım da vardı. Onlardan mı gitti ya? Cık. Neyse. Hı. Tamam silah aldık. Bu değil. Sanırım. Heh. Değil var ya, şuraya saklanıyor. Michael'ın özel yeteneğini kullandım.
Vurdum vurdum vurdum. Onu da vurdum. Tamam, o gitti. Lan lan saklan. Onu vurdum. Aynen headshot. Dur şunların silahlarını topla. Vurdum vurdum vurdum. Bunu da vurdum. Vurdum. Silahını aldık, güzel şimdi. Michael silahların üst kattaki delil odasında siyah çöp torbasında olacak. İyi güzel, şuradan mı çıkıyoruz? Aynen. Dur lan, tabancayı alalım. Aynen headshot headshot. Gel gel gel. Bunu da vurduk. Neyse şu şatkanla devam edelim. Dur lan silahlarımı alayım. Allah Allah. Vurdum vurdum. Neredesiniz lan? Tamam şu silahlarımı alayım. Oha lan.
Oğlum bir dakika. Buradan buradan buradan. Şu pencereyi neyle kıracağım lan? Şununla kırarız tamam. Cama ateş etti, pencereden kaç. Dur la bununla kırarım. Hah vallahi kırdık. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Michael pencereden atladı ve oradan devam ediyoruz. Of. Polislerden kurtul al işte ya. Hala kurtulduk, güzel. Lan lan lan. Petrol sondaj kulesine git. Arkadaşlar neyse dur bir dakika. Evet. Neyse. Lan Franklin az daha dedim. Oğlum Franklin.
B ve M harfleri açıldı bu arada. Trevor tam bir... Neyse. Bölümümüzü burada noktalandıralım arkadaşlar. B ve M harfleri açıldı. Onları da ileriki zamanlarda, ileriki bölümlerde yapacağız. Bundan şüpheniz olmasın. İyi günler ve bay bay. Bu arada bay bay demeden Martin bir şey mesaj attı. En sonunda ödemeni aldım. En yakın zamanda eski haline dönecek. Sözünün eri bir adam olduğun için çok mutlu oldum diyor. Evet, neyse, videomuzu burada noktalandırıyoruz. İyi günler ve bay bay.